Herkese Mobil Oyunlar kanalından merhabalar. Bugün Basketball Battle oynuyoruz. Basketball Battle adından anlaşılabileceği gibi e, bir basketbol oyunu. Çok güzel bir oyun. İndirmenizi ve oynamanızı tavsiye ederim. iOS'ta da Android'de de bedava olan bir oyun. Hemen bir başlayalım oyuna biz. E, şu Orka Muki yazan yerde takımımızın ismi yazıyor. İlk başta size bir takım kurdurtuyor. Takımınıza isim veriyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi başlayacağız biz hemen. Hop, dur. Burada e, bir sürü şeyler var. E, tur mu artık tur mu diyelim bunları, ne diyelim. E, ligler var. Ben şu, bu, şu an bu, bu ligdeyim. E, üç kere kazandığınızda şöyle oluyor arkadaşlar. Ben şu ana kadar kaybetmedim. Oyun aşırı kolay bir oyun. E, kaybetmek zor. Hemen şunu da devam edelim. Bunda da zaten kadınlar şeymiş. E, arkadaşlar burada kavrama spreyi falan var. Bunlar e, ben e, ücretsiz, sınırsız olarak biliyordum. Sınırlıymış. Yani ister kullanın ister kullanmayın. Kullanın diye gösteriyor ama siz bilirsiniz. Ben kullanmayacağım. E, oyun arkadaşlar altıda e, devre, on ikide de bitiyor. Arkadaşlar ilk maç bitti, devre arası şu anda. E, mesela Sara Silk'ın e, sıvı alımı azalmış, yani yorulmuş baya. Şimdi ikinci Tina Clark'ı alıyoruz. İkinci devre oyna diyoruz. Hop. Tam bunları atarken önüne geçerseniz arkadaşlar veya sizin enerjiniz fullse ve onun enerjisi azsa e, elinden topu alabiliyorsunuz. Veya bu şekilde de alabiliyorsunuz. Bir turnike yapalım hemen. Hop. on üç oldu ve kazandık arkadaşlar. Birinci bitirdik bu ligi de. İste diyelim. Seviye atlamışız. sekiz seviye olduk. Kapatalım. Gördüğünüz gibi burada o deminkiler gibi oldu. Sıra bunda şimdi. Ee, ikili, iki oyunculu var. Arkadaşlarınızla hemen göstereyim. Şöyle oynayabiliyorsunuz. Ekranı tam ortadan ikiye bölüyor. Böyle ikili oynayabiliyorsunuz. Ben okulda e, arkadaşlarımla oynuyorum bunu. Oyunculara bakalım. E, aslar, erkekler. Burada birkaç tane oyuncu var. Bunları satın alabiliyorsunuz şu altınla. Şu an bende bu var. Bunu yükseltebiliyoruz oyuncularımızı. E, çekişme falan. Mesela artı iki hız, defans. Bunu da yükselt. iki dakika beklememiz gerekiyor bunda. Erkeklerde de e, şey, bunlar da yedekler arkadaşlar. İkinci yarı girenler. Bunu da yükseltelim. O paramız yetmiyormuş. Tamam, buna gerek yok. Kadınlardan birini yükseltelim. Zaten ilk başta ne yapacağınızı ne yapacağınızı anlatıyor oyun. Çok kolay bir şekilde anlarsanız, oku-, okursanız.
Tur diyelim. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Size şimdi bir e, atma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Ya, atma taktiği değil, oyunun asıl atma şeyi böyle. Mesela hafifçe bırakıldı, erken yazmaması gerekiyor güzel atabilmeniz için. Gördüğünüz gibi elimden aldı topu. Önüne geçerek engelleyebilirsiniz bunu. Atmasını. Herhalde bu sefer gösteremeyeceğim. Hemen şurada göstereyim. Zıplayın. Biraz aşağı insin. Sonra basın şeye. E, elinizi çekin. Mesela şu sağ tarafa basmamız gerekiyor. Bu gösteriyor mu bilmiyorum bastığım yerleri ama şu an ben göremiyorum. Ben mesela geç kaldın dedi bana. Zıpla, bırak. Tamam, bitti. Dediğim gibi ben bunu okulda oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımla beraber. Ee, şu ana kadar yenebilen çıkmadı. Zıpla, hafifçe aşağı insin. Çok az bir şekilde bir milim iki milim aşağı insin. Sonra bırak. Göstereyim bir daha. Zıpla, insin aşağı, bırak. Yani çok kolay bir şekilde öyle atabilirsiniz. Hatta en dipten atmayı deneyeceğim. Bizim potaya çarptı, adama çarptı. Şuradan atayım. Abi erken yanlış yaptım. Geç kaldım bu sefer de. Aslında çok kolay bir şey de ben şimdi yapamadım. Turnikeyi de böyle engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi indirme linkleri aşağıda açıklama kısmında var. İkisin, iki platformda da bedava. Devam et. O, oyundaki isminizi, yani takımınızın ismini sonradan yine değiştirebiliyorsunuz. Benimki mesela Sudari, Sudariko'ydu. Orada Orka Muki, Muki yaptım. Ve bunun için ücret ödemiyorsunuz. Yani beleş bir şekilde takımınızın ismini istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar şu an hareket edemem. Driblingimi, driblingin ne olduğunu bilmiyorum. Onu bitirdim. Ş-, e, sürekli zıpladığım için galiba öyle bir şey var. Hadi be kardeş. Mesela şu an top bende. Mola verebiliyorum arkadaşlar. Karşı kendi adamımı seçip devam edebiliyorum. Mesela şu sıvı alımının yanında pet şişe var. Onu kullanarak e, sıvı alımını yükseltebilirsiniz. Bu turnikeyi engellemek çok zor. Bu, e, oyuncunun, karşı oyuncunun şeyi daha çok olduğu için enerjisi elimden şeyi alabiliyor, topu alabiliyor. Bu maçı da bitirelim arkadaşlar. Videoyu da bitirelim. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Şimdi iste diyelim, çıkalım bundan.
Anlatmadığım bir yer var mı? Hemen ona bakayım. Anlatmadığım hiçbir yer yok arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenme, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı sakın unutmayın. Çünkü yorumlarınızın hepsini okuyorum. İst-, önerdiğiniz bir oyun varsa Facebook'tan veya, e, yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.